Muğla'nın Fethiye ilçesinde Jandarma Arama Kurtarma Timi 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla denizde ve kayalık alanda Türk bayrağı açtı. Ölüdeniz Mahallesi Kumburnu Plajı'nda Zafer Bayramı'nın 103. yıl dönümünde etkinlik düzenlendi. Etkinlik kapsamında İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde görev yapan JAK timi ve plaj çalışanları hazırlıklarını tamamladı. Daha sonra jet ski ile suya açılan 6 kişilik ekip 12 metre uzunluğunda ve 8 metre genişliğindeki Türk bayrağını denizde yüzdürdü. Suda dalgalanan Türk bayrağı kayalık alana yaklaşınca JAK timi kayalardan sarkarak ikinci Türk bayrağını da açtı. Ardından plaja Atatürk'ün resminin bulunduğu "Cumhuriyet fazilettir" yazılı bayrak serildi. Etkinlik yerli ve yabancı ziyaretçiler tarafından ilgiyle izlendi. 19 Mayıs 2019'da Samsun'da Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından yakılan Kurtuluş Meşalesi'nin 30 Ağustos 1922'de kazanılan büyük zaferle taçlandırıldığını hatırlatan plajın işletme müdürü Burak Ardahan, zaferin 100. yıl dönümünü Ölüdeniz'de JAK timi ve Kumburnu ailesiyle birlikte anlamlı bir kutlamayla gerçekleştirdiklerini söyledi. Karada ve denizde Türk bayrağını gururla dalgalandırdıklarını söyleyen Ardahan, şehitlerin kanıyla yazılmış bu aziz bayrağı her yerde dalgalandırmak istediklerini dile getirdi.